Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Süper Lig'de Trabzonspor ile Galatasaray karşı karşıya geliyor. Karşılaşmayı değerlendirmeye Bordo Mavililer ile başlayalım. Hafta içi Manisa'yı üç bir yenerek kupada tur atlayan Trabzonspor iç sahada Galatasaray karşısında kazanıp ligde de galibiyetlerini sürdürme peşinde. Sivasspor deplasmanında aldığı beraberlikte Fenerbahçe'nin iki puan gerisine düşen Galatasaray ardından Kayserispor'u iç sahada zorlandığı karşılaşmada mağlup etmeyi bilmişti. Hafta içi de kupada Ümraniyespor'u dört golle geçen Sarı Kırmızılılar Trabzon deplasmanında galibiyet peşinde, aksi durumda Fenerbahçe ile arasındaki puan farkı iyice aşılacak. Zorlu bir karşılaşma olmasını bekliyorum. Sarı Kırmızılıların kazanması gerekiyor ancak Trabzon her zaman zor bir deplasman olmuştur. Gollü keyifli bir doksan dakika bizi bekliyor. iki, beş üst bir nokta elli iki on dokuz sıfır sıfır.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.